Oğlum. Doruk. <laughs> Senin yüzünden öldü benim oğlum senin. Senin yüzünden öldü. Gidemezsin hayır.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kardeşlerim 4. sezonda bizleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Onur Seyit Eren diziden ayrılmıştı ve 4. sezon 3. fragmanı da yayınlandı. Ve Doruk'un diziden çıkması kesinleşti. Ani ölümüyle bomba gibi gündeme düşen Kardeşlerim yeni sezonda bizleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar, Süsen ve Ömer'in arasındaki buzlar gitgide artacaktır. Abisi ve annesinin ölümüyle yıkılan Asiye, sevgilisinin yani Doruk'un ölmesiyle bir hayli yıkılacaktır. 4. sezonda bizleri çok güzel şeyler bekliyor. Takipte kalmayı, videoya abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.